Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Lego odası videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz 3 ay kadar önce arkamda görmüş olduğunuz kapısını Darth Vader'ın koruduğu odayı yenilemiştik. Böyle düzenlemiştik. Çok da güzel olmuştu. Ikea'dan Pax gardırop rafları almıştık. Onların içerisine daha henüz yapmadığımız Lego setlerini koymuştuk. Ve onun karşısındaki vitrinleri ve kütüphanemi de düzeltmiştim. Gerçekten çok güzel bir görüntü olmuştu. Ama şu anda o görüntüden inanın bana eser yok. Bence Darth Vader abimiz de aynı şeyi düşünüyor. Zaten devamlı bana şikayette bulunuyor. Bu odayı ne zaman düzelteceksin diye. Evet, bu odayı tekrardan düzeltme vaktimiz geldi arkadaşlar. Bu arada size birini göstereyim. Evet, uzun zamandır görmediniz. Çarşı ve burada yavrusu Şanslı. Bakın Şanslı kocaman oldu. Annesinden daha büyük. Şunun güzelliğine bakın ya. Evet. Şanslı birazcık tırsık arkadaşlar. Evet. Şimdi kullanacağımız yine bir raf sistemi var. İçeriği boşalttıktan sonra buraya koymuş olduğum raf sistemini kullanacağız. Bu sefer Pax koymayacağım arkadaşlar. Açık raf sistemi kullanacağım. Bunların ismi de Bror. Bakın yine Ikea'dan aldım. Toplam 3 adet Bror açık raf sistemi. Bunları yan yana koyacağız. Ama gelin önce bir içeriye girelim. Girebilir miyiz üstadım? Tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani kedi yavrusunu kaybetse, yani çarşı şanslıyı burada kaybetse bulamaz. O kadar söyleyeyim size. Biliyorsunuz en son toplu paket açılışımızı yaptık. Ve bütün hepsini getirdim buraya koydum. Çünkü bu raflarda koyacak pek bir yer yok. Hepsi buraya yığılmış durumda. Bakın Home Alone setimiz daha şehrimize koymadık. Bunu da şehrimize koyacağız. Ve yine Hogwarts koleksiyon seti. O da burada şu anda. Evet, plan şu arkadaşlar. Önce buradaki fazlalıkları koridora çıkaracağız. Ya bakın şuraya ne kadar kötü gözüküyor artık. Hele Titanic'i en üst rafa koyduktan sonra oraya koyduğumuz bütün teknik setleri de buraya geldi arkadaşlar. Doğal olarak. Ama hepsini bu videoda düzenleyeceğiz. Bakın şöyle göstereyim şurayı size.
Evet, her şey her yerde. Gerçekten bu videoyu çekeceğimden dolayı yani pek de önemsemedim açıkçası. Hani video <laughs> daha hakkını versin diye. Bakın burada bir kısım teknik setleri de burada yerde. Star Wars seti. Hatta şurada kongreden aldığım boyun kartları duruyor. Burada yapmış olduğumuz setlerin kutuları var. Ve bu da son paket açılışındaki kutularımız, poşetlerimiz. Kimisinin içerisinde parça var, kimisinin içerisinde set var, kimisinin içerisinde Çılgın Legocu'nun hediye etmiş olduğu setler var. Evet, işimiz çok arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Kitaplığı buradan kaldıracağım. Burası sadece Lego odası olacak. Kitaplığı ya yatak odama koyacağım ya da koridora koyacağım. Bu kitaplık ve sağdaki vitrinin olduğu yere bu iki vitrini yan yana yerleştireceğim. Tabii bunları kaldırmak için de bu parça kutularının hepsini kaldırmak gerekecek. Yani bayağı bir işimiz var bugün. Hatta şu kitapçıkların da kullanma kılavuzlarının da hepsini kaldırmamız gerekecek. Ayrıca bu iki kitaplığı da balkona şuraya koyacağım. Evet, onlar da oraya yan yana sığacak. Burası, şu pencerenin olduğu duvar komple geniş açık raf olacak arkadaşlar. Biraz da açıkçası bu yüklüğün içerisinde yer boşaltmaya çalışıyorum. Birkaç kutu da onun içine koyarız. Ama önce bu odayı bir boşaltalım. Boşalttıktan sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar ve nihayet hazırlıklar bitmiş bulunmakta. Odayı tamamen düzenledim. Fena olmadı. Açıkçası şimdilik bana yetti. Ve gördüğünüz gibi burada daha önce olmayan iki tane kitaplığım var. Birisi kitaplarımı, şunun ışığını açayım şöyle. Birisi kitaplarımı koyduğum Adore'den daha önce almış olduğum ama bu oyuncakçı Adore değil, mobilyacı Adore'den daha önce almış olduğum kitaplığım arkadaşlar. Burada beyin ve sinir cerrahisi kitaplarım duruyor. Burada gelen hediyelerden biri ve ailemizin fotoğrafı var. Bu kitaplığa da şöyle bazı hediyelik eşyaları koydum. Yurt dışından aldığım hediyeleri koydum. En samimi arkadaşım ve eşiyle vermiş olduğu pozu koydum. Evet. Artık Lego odasına bence girebiliriz. Tabii girmeden önce yine Sir Darth Vader'dan izin almamız gerekiyor. Evet hocam, girebilir miyiz? Tamam. Giriyorum o zaman.
Odamızın yeni hali bu şekilde. Gerçekten ortalık rahatladı. Şöyle güzelleşti. Hep girdiğimde karışık ortam olduğundan dolayı hiç rahat değildim. Bütün setler ortalardaydı. Bütün parçalar ortalardaydı. Hiç hoşuma gitmiyordu bu durum. Bence gayet güzel oldu. Ama bazı fikirlerim daha var. Açıkçası buraya 3 tane bror koyunca, bu rafın ismi bror arkadaşlar. Bunu koyunca acaba dedim şu iki vitrini de kaldırıp bunların yerine de bu 55 santimlik brorun 40 santim derinliğinde olanını koysam mı diye düşündüm. Fakat 40 santimlik brorlar şu anda stoklarda yok. O yüzden mecburen bu raflarla, bu vitrinle devam etmek zorunda kaldım. Fena da durmadı aslında. Ama buraya birazcık büyük geldi. Kapı açılıyor. Fakat bunları şu şekilde birazcık üst üste koymak zorunda kaldım. Sağdaki vitrini birazcık kaldırdım arkadaşlar. Fena olmadı yani açıkçası. Evet, gelin size şöyle bu tarafı da göstereyim. Burada da şimdiye kadarki yapmadığımız setler duruyor. Buraları da düzenledim, bayağı bir kategorize etmeye çalıştım. Bakın burada Creator Expert ağırlıklı setlerimiz var. Şöyle parlamadan göstereyim. Batman'in yapmadığımız setleri var. Burada fazla olan Speed Champion setlerimiz var. Bunları çekilişlerde hediye edeceğiz muhtemelen. Ve yine şehrimize koyacağımız city setlerinden var. Burada ise kış Creator Expert setleri ve fazla Creator Expert setleri duruyor. Bunları da çekilişlerde hediye edebiliriz ve burada komple şehrimize koyacağımız city setleri var arkadaşlar. Onun altında ise Super Heroes serisi ve Minecraft serisi var. Disney serisi var. Marvel serisi var. Güzel setler var açıkçası burada. Bunlardan da bazılarının videosunu yapacağız. Bir yana geldiğimizde burada Ninjago ve Star Wars'un yine büyük setleri var. Yine bir tane Disney kale var. Belki alternatif yapımını yaparız diye. Burada ise tamamen bir türlü ilerletemediğimiz mimari serimiz var. Onun altında yine mimari seri var ama sol tarafta Billund Lego House'tan almış olduğum Lego House setleri. Burada ise Harry Potter setlerimiz var. Burada yine Harry Potter setleri var. Burada yine Harry Potter setleri var. Harry Potter setlerinin yanında ise Creator 3 in 1 setleri var arkadaşlar. Bunları da birleştirip şehrimizde güzel yapılar yapacağız. Ve burada teknikten fazla olan setlerimiz var. Yine hediyelik verilmeyi bekleyen. Onun yanında ise halen daha yapmadığımız bazı art setleri var. Ve görüyorsunuz şurada Mindstorm setimiz var. Bunu da yakında yapacağız inşallah.
Ve onun üzerinde yapılmayı bekleyen ve hediye veririm diye koymuş olduğum Bugatti var. Burada yine yapılmayı bekleyen Star Wars setleri, onun üzerinde teknik geri çekmeli setler ve Ideas setleri başlıyor. Ve burada da gördüğünüz gibi Everyone is Awesome seti var. Onun üzerine yine yapılmayı bekleyen Ideas setlerimiz var. Ve en üstte de yine Ideas setlerimiz var. Onun üzerinde de yine yapılmayı bekleyen 2 adet Star Wars setimiz var. Yan tarafa geçtiğimizde burada minik setler var arkadaşlar. Teknik setlerimiz var burada. Bunları da hediye olarak vereceğiz zamanı geldiğinde. Şurada yapmadığım biriket setleri var. Burada ise Gift with Purchase'lar, yani satın almaların yanında verilen hediyeler ve de diğer creator setlerimiz var. Burada bir sürü küçüklü büyüklü set var arkadaşlar. Dot setlerine kadar ve görüyorsunuz şurada da Jurassic World setleri var. Harry Potter setleri var. Duplo setleri var. Duplo setlerini biliyorsunuz. Şehrimizde dağ yaparken alt kısımlarda iskelet olarak kullanacağız. Ve burada yılbaşı setleri var. İki tane Wonder Woman seti var. Evet. Görüyorsunuz. Gayet güzel setlerimiz var arkadaşlar. Gelelim bu rafımıza. Teker teker setlerin isimlerini söylemeyeceğim. Ama bakın gerçekten bir takipçimin hediye etmiş olduğu logomuzun kumaştan tablosu gerçekten çok anlam ifade ediyor benim için. Ve onun olduğu rafta da yapmış olduğumuz Speed Champions setleri. Altta yine Speed Champions setleri. Bunları Kaan çok güzel sergiliyor. Açıkçası ben de öyle sergilesem mi diye düşünmüyor değilim. Ama yani henüz ona daha verecek bütçem yok arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz eski hastane seti var. Ocak'ta yenisi çıkacak. Ama bence eski hastane seti bir tık daha güzel gibi duruyor. Ama bu hastane setlerinden benim 3 tane daha var. Sanırım 4 tane oldu. Hepsini birleştirip kocaman bir hastane yakında yapacağız arkadaşlar. Sözüm söz. Burada görüyorsunuz kullanım kılavuzlarımız var. Yapım kılavuzlarımız var. Hepsi yapım kılavuzu arkadaşlar. Şöyle hepsini bir göstereyim. Ve şurada yine teknik setleri, botanik koleksiyonu derken yine bir hediye ve annemin yapmış olduğu Çiğni'den Beşiktaş ve Kartal logosu. Burada ise briketler. Briketlerin yanında ise Legoland Discovery Center ve Fabric Shop'tan almış olduğum brickler. Burada ise şurada görüyorsunuz. Bakın Lego House'un Lego Store'unda yapmış olduğumuz kendi mini figürümüz. Ve Ole Kirk Christiansen'in evinden verilen, yani eski müzeden verilen birikler. 4x2'lik klasik biriklerimiz. Şu da Nürnberg Lego Store'dan verilmişti. Bakın üstünde Nürnberg yazıyor. Evet, gayet anlamlı hediyeler arkadaşlar bunlar. Ve burada Parça stoğumuz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle buraya kadar. Bunların bazılarını size şimdi göstereceğim. Öncelikle şuradaki kutular, şurada görmüş olduğunuz yani kutular ve şuradaki kutular, hatta şunlar hepsi Glis arkadaşlar. Ikea'nın Glis kutusu. Bunların içi şu şekilde. En üstten bir tane göstereyim mesela. Bakın 5 bölmeli. Gayet güzel bir kutu. Gayet güzel kapanıyor. Bunları bu şekilde grup grup renk renk sınıflandırdım. Burada plate'ler ve çarpı 1 birikler var arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum size. Şuradaki diğer IKEA kutuların içerisinde bunların adı Samla arkadaşlar. Boy boy, hacim hacim satılıyor. Çarpı 2 brickler bunun içerisinde, yani 2 çarpı 2'ler, 2 çarpı 3'ler, 2 çarpı 4'ler, 2 çarpı 6'lar ve 2 çarpı 8 brickler bunların içerisinde ve gördüğünüz gibi büyük yaprak parçaları da bunun içerisinde. Şöyle göstereyim size. Bunun da yani glislerin tutması biraz daha iyi ama bu da tutuyor arkadaşlar. Kapakları tutuyor. Şöyle bir sürü yaprağımız var. Yakında şehrimize güzel orman yapacağız. Şöyle kilitleniyor. Evet bakın burada mavi biriklerimiz, beyaz biriklerimiz, kırmızı biriklerimiz. Bunların arkasında da birer kutu daha var arkadaşlar. Sığmadığı için arkaya koydum. Sarı ve yeşil birikler. Burada kapılar. Şurada ise bakın pencereler var. Burada vinç parçalarımız var. Vinç yapacağız şehrimize. Burada ise şu yeşil ot parçalarından var. Burada ise çeşitli parçalar bulunuyor. Yine Lego Store'un pike birik bardaklarının içerisinde çeşitli parçalarımız var. Ve şurada görüyorsunuz iki tane bundan organizer var. 5 tane de şundan var arkadaşlar. Bir tane de bundan var. Bunu yeni aldım biliyorsunuz. Evet, parçalarımız da bu şekilde. Bakın şurada da plate'lerimiz var. Bunları da şehirde kullanacağız. Şöyle göstereyim size. Çeşit çeşit plate'imiz var. Evet, bence buraya güzel yerleşti bunlar. Ama şu görmüş olduğunuz samlaların eni veya şunların da boyu 28 santim arkadaşlar. Yani buradaki Billy kitaplığa sığabiliyor. Yani şu şekilde yerleştirebiliyoruz. Açıkçası buraya mı yerleştirsem diye de düşündüm. Tekrardan söyleyeyim. Şunlar Pax gardırop arkadaşlar. Kapaksız gardıroplar. İsmi Pax. Bu Billy kitaplık. Bunların ikisinin de raflarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde.
Bakın şu şekilde. Devam edeyim. Buradaki vitrinler benim kendi yaptırmış olduğum iki vitrin. Daha önceden salonumda duruyordu. Hatırlarsınız ilk videolardan. Bu da Bror açık raf sistemi arkadaşlar. Bunun eni yani derinliği 55 santim. Bunun bir de kırıklığı var. Kırıklığını Fırat'ın raf sisteminden hatırlayacaksınızdır. Burada da çeşitli setlerimiz var. Ama bakın şurada 2 yaşında babamın almış olduğu yapboz var. Yani Lego'ya giriş niteliğinde beni Lego ile tanışmama, Lego'yu, yapbozları sevmeme öncülük eden oyuncak arkadaşlar. Gerçekten benim için anlamı çok fazla. Burada görüyorsunuz Home Alone setimiz var. Bunu şehre koyacağız yakında. Burada UCS olmayan Star Wars setleri. Yine belki şehire koyacağımız Joker Manor. Burada da öndeki odaya koyamadığımız teknik setleri var. Evet, özellikle şu kırmızı vinçi ön tarafa koyamadığım için hiç mutlu değilim. Ve yine Harry Potter setimiz var. Koleksiyon seti mükemmel bir set gerçekten. Bu odaya her giren bu seti çok beğeniyor. Evet, yine hediye gelen çok güzel bir övünç yazısı. Tekrardan bu hediyeler için hepinize çok teşekkür ederim. Evet, kaldı mı anlatmadığım bir şey diye bakıyorum. Evet, şurayı da şöyle göstereyim. Bu da gardırobumuz. Gardırobumuzun içerisine bir şeyler koyacağım demiştim ama koymadım arkadaşlar. Evet, güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Bitti mi? Tabii ki de daha bitmedi. Size bir sürprizim daha var. Evet, şöyle geriye doğru çıkayım. Evet arkadaşlar. Bugün yılbaşı. Gerçekten çok kötü bir yıl geçirdik diyebiliriz. Aslında kanalımız için güzel bir yıl oldu diyebilirim. Ama genel olarak bir sürü badireler atlattığımız, bir sürü sorunlar yaşadığımız, bir sürü sıkıntıların olduğu bir yıl geçirdik arkadaşlar. Umarım tekrar böyle bir yıl yaşamayız. Umarım 2022 yılı sağlığın, mutluluğun ve barışın egemen olduğu bir yıl olur. Milletçe çok daha güzel bir yıl geçiririz diye ümit ediyorum. Bütün dileklerim bu şekilde. Evet, hepinizin yeni yılını kutlar. Sağlık, mutluluk ve başarı dilerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
<laughs> Çok komik oldu ya. <laughs>